Hepinize tekrardan selamlar arkadaşlar, ben Eirax. Nasılsınız, iyi misiniz, hayat nasıl gidiyor, ne var ne yok, yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Evet, e, yeni tuhaf girişimde karşınızdayım arkadaşlar. Ben sakin bir giriş yaptım. Hala konuya değinmediğimin farkındayım. Neden hala değinmedim? Bugün birazcık sakinim. Sakin olmaya çalışacağım. beş dakika sonra ben niye koyacağım ama neyse. Ee, bakalım bugün nasıl olacak. Ben de çok merak ediyorum arkadaşlar. Siz de abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Bunları yaparsanız gerçekten beni çok sevindirmiş olursunuz abicim. Hemen çoğu kişi artık bana anlamıyormuş abi. Beni anlamıyormuş abicim. Çok hızlı konuşma falan diyorlardı. Ben de artık çok hızlı konuşmayacağım. Evet, bugünkü konumuz her öldüğümde rengim değişiyor. Evet, yanlış yanlış başlık falan değil arkadaşlar, doğru. Her öldüğüm zaman e, benim buradaki sarılıklar var ya, her zaman değişiyor abicim. Gerçekten efsane video yani olacak. E, siz de abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Daha fazla destek vermek için. O zaman biz şöyle yavaş yavaş gidelim abicim. Öldüğüm yerleri de koyacağım çünkü koymak zorundayım arkadaşlar. Çünkü rengim değişik. Videonun konusu bu zaten. E, mantıken koymazsam birazcık aptallık oluyor zaten de neyse. Çok boş yaptığımıza göre şunları biz kıralım. Oo, kılıç güzel güzel. E, ben bu adama bir at, atabilir miyim bunu abi? Ah, ah, abi hayır ya. Arkadaşlar burada gördüğünüz var ya, yani bu skin şimdi gidecek. Arkadaşlar gördüğünüz üzere şu an skinim mavi oldu abicim. Şu an rengim değişti abi. Ölünce rengim değişiyor. Vallahi ilk rengimiz mavi oldu. Bakalım nasıl olacak. Diğer renklerimiz de olacak ölünce. İnşallah fazla ölmem. Ee, ben de çok merak ediyorum nasıl olacak. Hemen böyle bir geçiş yaptım arkadaşlar. Hemen bu oyunumuza başlasın. Fazla sıkıcı olmasını istemiyorum videonun. O yüzden birazcık hızlı olsa çok daha mutlu olacağım. Ee, bakalım böyle mavi güzel bir tane şey. Bunu da tabii ben tasarladım arkadaşlar. Çünkü kim tasarladı? Ben efsaneyim abi bu konularda. Ee, bakalım hemen başlasın oyunumuzda, tamamdır. Ee, bu açıklamayı yaptığına göre burayı kesmeyeceğim abicim. Burayı kesmeyeceğim çünkü burada bir şeyler anlattım. Diğerini de keserim artık. Evet. Hemen başlasın bu. Oo, şuradaki elması fark etti. Hemen şunu biz kıralım. Hoppala, sen gel bakalım. Tamamdır. Teşekkür ediyorum. Size teşekkür ediyorum. Hemen bunları da kıracağız. Ve bunu da kıracağız. Bir adama ben hızlı bir şekilde gitmek istiyorum ama ilk önce canımı bir doldurmak istiyorum o zaman. Ben bir canımı iyice doldurayım. Ender Pearl'üm var benim sonuçta abicim. Ee, baş şunları bir kıralım arkadaşlar. Şunu da kıralım. Onu kırdıktan sonra şunu da kıralım abi. Ee, sonra şuradan da bunu kıracağız. Bunları da bunu kıracağız. Ee, canımız şu an tam değil mi? Tamamdır. Biz şimdi buradan e, bizim klasik şeylerimizi alacağız. Ama klasik ne alabiliriz biz buradan? Chest plate'imiz dahi yok abi. Ee, sen Knockback'sen çok iyi diyecektim. Evet, Knockback. Neden birazcık geç cevap verdim ben buna? Kankim ben sana ender... Oo, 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 no, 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 hayır. Usta sana geliyorum. Sana geliyorum. Evet, yanlış duymadın. Sana geliyorum dostum. Hadi görüşürüz. Kendine iyi bak. Ee, Allah'a emanet ol sen de. Biz şuradan bakalım, burada bir şey yoksa hemen şuna doğru gidelim arkadaşlar. Hop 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 hop. Aa, hayır abi, hayır abi, hayır. Bu konularda dikkatli olmak gerekiyor. Aman bir Ender buradan bana bir şey sallasa ben bittim. Zaten eline aldığım ona Ender, bunu Ender böyle atacağım ama neyse. Ee, şöyle bir gittim abim sana. Şuradan şuraya.
Şuradan da şöyle şöyle salladım. Hop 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 hop, öl artık. Dostum ölür müsün? Dostum ölür müsün? Dostum öl öl öl. Abi öldürdüm adamı. Tamam tamam, az daha sıkıntıya düşecektik biz. Abi adam alacağım alacak beni. O adam alacak ben dedim abi. Adam alacak beni ya. Neyse arkadaşlar, bakalım diğer skinimize geçelim. Görüyorsunuz şu an yeşil oldum abicim. Rengim değişti şu an. Buna bakar mısınız? Yemyeşil oldum gerçekten. Aşırı efsane. Ben de sevdim. E, hemen bakalım bu partta inşallah ölmem abicim. Skin değiştirmekten bıktım vallahi, usandım. Bakalım bu partı kazanabilecek miyim? Ama videonun da konusu bir yandan bu. Ee, ölmem de gerekiyor. Neyse hemen bir şunları kıralım. Siz de hemen bunları ben alana kadar arkadaşlar, ayarlayana kadar siz de abone olmazsanız abone olmayı, like atmazsanız like atmayı unutmayın. Gerçekten like'lara abone olun abicim. Like'larımız gerçekten çok olsun. Üzülüyorum arkadaşlar, neden like atmıyorsunuz? Hemen like atın ve abone olun. Abone olmazsınız tabii. Abone olduysanız adamın dibisiniz abicim. Ee, bir saniye ben seni ayarlayamadım usta. Sen şöyle, sen şöyle, tamamdır. Bunlar böyle gitsin, sen böyle. Sen de böyle. Ee, sen de şöyle gel. Kankim Frozen Boombox, ee, bakalım. Sana Boombox'ımızı attık. Dostum işe yarayacak. İşe yarayacak. Evet uçurdum abi. Aa ben şeyi kırmamışım ki, ben bu redstone'ları kırmamışım. Ben hayırdır hemen afra tafra yaparak gidiyorum. Hemen biz şunları bir kıralım. Ee, üç tane oldu. Kankim çok vardı burada da, yukarıda şu an yok. Şu aşağılarda sa- saçma garip yerlerde var abicim. Ve şu an oralara gidemiyorum. Çok efsane. Hoppala şunu sana tekrar attım ben. Dostum orada bir tane knockback olacak. Bu knockback sana işleyecek. İçinden geçerdim valla. Hoppala hoppala hoppala. O kafa tutuyor bu. Bu adam dostum gerçekten bu adam çok efsane, kafa falan tutuyor arkadaşlar. Ee, sen öleceksin değil mi? Sen lütfen öl. Öldürdüm. Sakinim. Tamam tamam tamam. Hiç heyecan, hiç gereksiz heyecan yapmış şu an gerek yok. O gereksiz envanter e, doldu abi şu an gerçekten efsane. Şöyle şunu şöyle alayım, tamamdır. Şu an envanterim çok gereksiz oldu, farkındayım. Ee, buradan alacağım şeyler var mı? Yok. Kankim sen bana atacak bir şey gibisin de. Sen bana bir şey atacak gibisin de. Ben şuradan bir yukarıya kaymam yok mu? Hoppala kaydım. Şimdi şunları sen git. Sen git, sen git, sen git, sen git, sen git, sen git, sen git. Oo gerçekten epik abicim bu. Gerçekten çok epik. Şunları şöyle atalım kullanmadıklarımızı. Şunları da şöyle güzel bir sıraya dizdim. Hoppala bir dakika kankim. Hoppala tamamdır abicim. Gerçekten çok güzel bir şey oldu. Şu an bunu e, bunun için çabalayanlar rahatladı şu an. Şu adama doğru gideceğim abi ben. Şu adama doğru ben bir gideceğim. Kankim beni fark etmezsen seni oradan e, kartopu taktiği yaparak aşağı düşürebilirim diye düşünüyorum da. Hiçbirisini aşağı düşürdüm. Ama nasıl dersiniz? Kartopunu attım, adam bomba çıktı. Bombadan kaçmak yerine baktı bombaya boş boş. Adamı da aldık abicim. Gerçekten efsaneyim ya. Gerçekten bugün de efsaneyiz arkadaşlar. Şöyle biz ortaya gidelim abicim artık. Hoppala tamamdır. Ben geldim. Selamlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Hemen bir şunları kıracağız. Ee, wow dostum gerçekten çok iyi. Bu da iyi. Ama bende var bunlar. Evet bunlar normalde de iyi zaten ama bende oldukları için artık kötü. Dostum hayır.
Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır. Şş, hayır, hayır. Abi sen neden böyle bir şey yaptın ha? Neden ihanet ettin bana? Ben sana oysa ki güvenmiştim. Yapmaz demiştim, etmez demiştim. Ya dostum lütfen. Oo. Hmm, ben ne yapmam lazım? Benim kaçmam lazım da nereden kaçabilirim ben? Abi şöyle seni bir aşağı düşürebilir miyim seni? Aşağı düşürdüm. What? Çok iyi. O Ender Pearl attı. Daha tutmaz abi. Öldü çünkü adam. Öldükten sonra Ender Pearl nasıl tutabilir? Ee, tekrar mı dirilecek? Hemen biz şöyle bir gidelim. Ee, biraz korkarak hareket ediyorum şu an çünkü ölmek istemiyorum. Hoppala şöyle atlayalım. Ölürsek mecburen değiştireceğiz arkadaşlar yani ne yapacağız? Hoppala hoppala. Kankim. Hmm. Abi hayır, abi hayır. Abi aşağı attım seni. Efsaneyim. Diğer adam nerede? Diğer adamın bana yerini söyleyin. Hemen diğer adamın bana... Vay epik. Tamamdır. Şimdi... Kankim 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 rek rek rek. Bay bay. Hadi kalkalım. Skinimi değiştirmedim. Diğer partta görüşmek üzere. Ölmediğim için skinimi değiştirmedim. Bakalım abicim, yani rengim değişmedi. Ben çok videonun konusunun dışına çıktım fark ettim ama konu aynı. Sadece ben çok saptırdım konuyu. İnşallah bir sıkıntı çıkmaz. Şu an onu fark ettim. Son partta fark etmem çok kötü oldu. Ee, bakalım ölünce tekrar değiştireceğim abicim galiba. Sorundu çünkü bu. Ondan sonra o tamamdır. Şunları biz alalım ilk öncelikle. Şöyle seni kıralım, seni kıralım, seni kıralım. Dostum seni değil, seni kıralım. Tamamdır. Teşekkür ediyorum ilk öncelikle size. Sonra ben şuradan yavaş yavaş gidiyorum. Teşekkür ediyorum, teşekkür ediyorum. Evet, evet, evet. Ee, burada redstone var mı? Redstone da var abi. Hemen şunu kıralım. Şimdi gelişme zamanı. Acele etmenin bu oyunda hiçbir önemi yok. Ee, solunum diyor. Solunum. İkisi de solunmuş. Ne gerek var? Oo, gerçekten aşırı güzel ya. Abi bir şey oldu. Bir saçmalık oldu. Üst çok güzel. Aşağı çok kötü abi. Vallahi bu hiç olmadı. Ee, şuraya şöyle bir ben koydum. Hatta şunu aldım, tamamdır. Hemen şöyle biz gidelim şu adama. Oh dostum selam. Şunu yeni gördüm. Hemen kıralım bunu. Oo, alacak mısın? Beni çok merak ediyorum şu an. Ve boğazıma bir şey oldu abi. Boğazım çok ağrıyor şu an. Kankim yukarıda mı? Abi sana ne oluyor ilk öncelikle? Bir saniyesi. Ben seni ben bir öldürdüm. Abi. Abi. Abi seni de öldürdüm. Tamamdır tamamdır. Çok sustum ama oyuna odaklanmak için çok sustum. Farkındayım. Keskinlik iki al baba, tamam tamamdır. Baba ne ya abicim? Baba nereden çıktı? Baba ne alaka? Ne diyorum ben? Hemen şöyle biz gidelim o zaman. Ben çok e, şans saptırdım arkadaşlar. Evet ben şu an çok saptırdım. Ben nereye gidiyorum? Şuraya gideceğim. Ve bakalım redstone falan. Bana bir şey olur abicim. Şu an benim çok boğazım ağrıdı. Evet dışarıda kaza oldu. Hemen şunları şey yapalım.
Dışarıda kaza mı oldu lan? Oha. Buraya kadar izleyenler bakın. Şu an buraya kadar izleyenler dışarıda kaza mı oldu yazabilir mi? Kaza oldu falan yazabilir mi arkadaşlar? Hani Allah korusun, inşallah olmamıştır da. Öyle bir şeyler yazabilirler mi? O adamı da aldık gerçekten. Ee, diğeri nerede? Diğeri de ben burada gibi bir şey gördüm de. Diğeri yok burada. Burada kimse yok abi, ne alaka? Oo, son bir kişi. Son bir kişi. Bakalım o son bir kişiyi alabilecek miyim abi? Ee, şöyle bir gidelim biz. Neredesin dostum sen? Selamlar. Sen neredesin? Şöyle atladık. Ee, adama beni bulmam lazım. Neredesin? Neredesin? Çık ortaya. Çık. İnşallah base'indesindir. A F K'sındır. Tek dileğim bu abi. Çünkü gerçekten uğraşmak istemiyorum. Ortaya gitmeye çalışıyor abi. Şu an ortaya değil de başka bir tarafa gitmeye çalışıyor. Hiçbirisi tutmadı attıklarımın. Alabilirim diye düşünüyorum abi. O kadar da güzel bir şey yok adamın. Ee, tek yapacağım şey rekt atarak aşağı düşürmek olacak da. Hoppala. O zaman ne yapacağız abicim? P V P yapma zamanı geldi. Abi hayır. Abi hayır. Aa dostum, sabahtan beri burada sabahlayan, oynayan benim. Ama beni öldüren şu an sensin ya. Abi olamaz ya. Arkadaşlar görüyorsunuz şu an rengarenkiz. Ee, şu an bende bir kırmızı vardı. Kırmızı maalesef ki bir devil. Abi ne oluyor dışarıda ya? Ee, Devil şey skin diye de o maalesef ki yeşille aynı isimde olduğu için yeşil skin'e dönmüş. İkisi de aynı P N G olduğu için hata olmuş. O yüzden ben de bu rengarengi kuşandım. Bakalım e, bunun gibi daha çok yapacağım ben. Nasıl yapıldığını merak ediyorsanız arkadaşlar abone olun, like ve bildirimleri açın, like atmayı unutmayın abicim. Like atın, mutlu edin beni. Buraya kadar izleyenler gerçekten beni çok sevindirdi. Ee, neyse bakalım arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın.